Arkadaşlar, benim bugünkü konum bir silahla ilgili olacak. Bu silahın adı ve markası Nerf. Şurada gördüğünüz gibi. Ve silahın adı da Vulcan EBF 26. Bu
Geriye git.
silah markasının en son çıkan ve en güçlü tek silahıdır. Ve bu silah Türkiye'de bulunmuyor maalesef. Bu silah Türkiye'de bulunmasını diliyoruz. Bu silahı şimdi size tanıtacağım. Bu silahta gördüğünüz gibi böyle kemer halinde bir şarjör bulunmaktadır. Bir kurşunu vardır. Burada gördüğünüz gibi ucu siyah. Silahta şu gördüğünüz parça çıkabiliyor. Ve kurşunu burada tutabiliyoruz. Tabii en çok bununla kullanmayı ben tercih ediyorum. Çünkü öbür türlü ağırlık fazla olduğu için silah çalışmıyor. Burada otomatik ve teker teker atabilmesi için on ve off düğmeleri var. Gördüğünüz gibi bu düğmeyi aşağı indirdiğinizde otomatik oluyor. Şu an şarjör olmadığı için gösteremiyorum. Ama videom bittikten sonra bunu göstereceğim size. Şu an off durumunda. Bir tane kurşunu takıyorum. Burada gördüğünüz gibi bir tane parça var. Bunu çektiğimizde kurşun şu an sırada. Görüyorsunuz şurada bir yeşil bir kurşun var. O yeşil kurşun içi boş. Silah ağır geldi. Bir saniye. Tamam, oldu. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu silahı çektik. Ve şu an düğme off durumda.
Yaklaşma.
Ve burada şu an silah off durumda. Burada gördüğünüz gibi düğmeye basmama rağmen sadece tek bir kurşun attı. Çünkü otomatikte değil. Şimdi şunu çıkartalım. Burada da silaha bağlayabileceğimiz bir parça var. Kemeri bunun içine doldurup şu şekilde okun gözükecek bir şekilde şöyle takıyoruz. Şuradan yakından göstereyim. Burada yeşil kısım dışarıda kalacak bir şekilde takıyoruz. Açık bırakıyoruz ilk önce. Ucunda topçuk gibi bir parça var. O parçayı silaha bağlıyoruz. Şöyle göstereyim.
Takıyoruz. Böyle taktığımızda yeşil öne gelecek. Sonra eğer direkt savaşa başlamak istiyorsanız, eğer bir arkadaşınızda da bu silah varsa, savaşmak istiyorsanız eğer onunla savaşa hemen başlamak istiyorsanız şunu çekiyorsunuz ve sıradaki kurşun geliyor. Gördüğünüz gibi burada yeşil değil, yerine gri parça var. Gri parçanın içinde kurşun var. Şimdi size bir broşür göstereceğim. Bu broşürde silahın parçaları oluyor. Burada gördüğünüz gibi breech cover yazıyor. Silah kapatmak için kullanılıyor. Burada cocking bolt yazıyor. O kurşunu koyduğumuz yer. Burası ammo belt. Kemerleri kurşunlar içine koyuyoruz. Trigger ateş ettiğimiz yer. Power switch. Burada teker teker ya da şey oldu istediğimiz gibi atabiliyoruz. Battery door diyor. Arkadaşlar pili eğer şarjlı almak istiyorsanız bayağı bir paranız olması lazım. Neden? Çünkü bu para iki tanesi 40 lira. Pilli silahlar, pili şarjı olabilenlerden ve piller en büyük pillerden. Duracell biz tercih ediyoruz. Sizin tercihiniz ne olabilir ben bilmiyorum tam olarak. Bir de şöyle bir şey var. Bu silahın bir de böyle bir tripodu var. Burayı açıyoruz. Üstüne yerleştiriyoruz. Arka tarafı şuraya geliyor ve şuradaki kaydırmazlardan kaymıyor. Buradan her türlü oynayabiliyor. Her türlü oynayabiliyor. Dönebiliyor. Silahı çok güzel kullanabiliyorsunuz. Neyse, şimdi test atışına geçelim. Bu test atışında herhangi bir savaştaysanız eğer iki tür tutma şekli vardır ve iki tür ateş etme şekli. Şu an gördüğünüz gibi off'ta teker teker atmak istiyorsanız sürekli şu parçayı çekmeniz gerekecek. Çektiğinizde de teker teker atacak ama biraz yavaş olacak. Böylece düşmanınız vurma ihtimali daha çok artacak ama biraz zor vurursunuz. Burada bir alttan tutma var, bir de böyle üstten tutması var. Şimdi test atışına geçelim. Otomatiğe takıyorum. Çünkü en çok tercih ettiğim bu oluyor. Ateş etmeden önce şunu çekmeyi unutmayın. Çünkü eğer bir saniye bile olsa beklersiniz saldırınızı. Gel. Şimdi test atışı yapıyoruz. Unutmayın, silah markası Nerf ve Türkiye'de bulunmuyor. Maalesef biz babamın bir arkadaşından ta İngiltere'den söylettirdik. Ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.